Biraz daha. Yok, şöyle dansöz gibi. Ha, bırak.
Bir.
Yok bak şöyle. Heh.
Ya.
Dur. Belki senin oldu. Senin de oldu.
Daphne'ninki daha çabuk gidiyor.
Evet. Anladınız mı? Şimdi Daphne ile ikisi bir daha yapacak, tamam mı?
Ha ben bence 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 biliyorum niye.
Bir daha yapacaksınız. Bakın şöyle değil.
Deney biliyorum biliyorum.
Dansöz gibi. Tamam mı? Hazır mısınız?
Şöyle.
Bekle, bekle. Bitsin o. Bekle, bekle.
Ha ben biliyorum da.
Eğer sen yaparsan gitmez o.
Ben ben biliyorum niye bu daha yavaş gidiyor.
Hazır mısınız?
Çünkü bunun içinde boya var.
Bir, iki, üç. Olmadı. Evet, oldu Daphne'nin. Daphne'nin oldu. Senin olmadı.
Aa, ben anladım abi.
Heh. Şöyle.
J'ai gagné. J'ai gagné.
Bak oldu. Ve Daphne kazandı.
Tu crois que ça va plus doucement quand ça coule?
Allez,
Şimdi Daphne sen yöneteceksin. Üçe kadar sayacaksın. Senle sen yapacaksın.
Aynen.
Tamam mı?
Ah.
Okey. Anlattınız mı? Bir arka ar- anlatın.
Bah, t'as compris? Attends.
Bir Alexia dışarıda.
Sonra benle Jade yarıştı, sonra İrem, sonra ne bileyim, sonra ne bileyim, sonra İrem.
Dur. Bununla yapacak. Sen yöneteceksin sadece Daphne. Arkadaşına bırak. Yok, arkadaşına bırak. Sen üçe kadar sayacaksın. Evet.
N'oublie pas. Tu tournes et puis tu fais comme une danseuse. Bir, iki, üç.
Üç.
Igor. Non, ne joue pas.
Oldu, oldu.
Ne joue pas.
Oldu, oldu.
Oh, Jade l'a fait!
Mais ne touche pas, Igor.
Oldu.
Wow! Ah, Jade a réussi aussi.
Bah moi j'ai fait comme ça. Allez, allez, Jade. Allez, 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 Jade. Jade, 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 Jade.
Evet. Burası kazandı. Bir daha yapalım. Bir daha, bir daha.
Parce que encore, encore.
One more. One more.
Attends une seconde.
Ya,
Oh, il est
Ouais, ouais, à la fin, ça va vite, ouais.
biraz benimki biraz çok yapışkan çünkü ben bayağı bir borak.
Ben.